Renault, E-TECH hibrit sisteminin çalışmasını optimize etmek için özel bir otomatik vites kutusu geliştirmiştir. Bu, elektrik motorlarının ve içten yanmalı motorun doğrudan bağlı olduğu sistemin merkez noktasıdır. Vites değişimleri, E-TECH hibrit teknolojisinden en iyi performansı almak için sürüş stilinize ve ayarların tümüne uyacak şekilde otomatik olarak ve doğru anda gerçekleşir. Gaz pedalı bırakıldığında elektrik motoru tekerlekleri tahrik etmeyi bırakır ve çekiş aküsünü şarj etmek üzere bir elektrik jeneratörü haline gelir. Kompakt otomatik vites kutusu iki sürüş moduna sahiptir. D modu, klasik içten yanmalı bir araç gibi motor freni ile sürüş yapmanıza olanak tanır. B modu, rejeneratif freni güçlendirir, böylece motor frenini artırır. Şehirlerde ve trafik sıkışıklıklarında idealdir. Gaz pedalına uyguladığınız basıncı ayarlayarak aracınızın yavaşlama şeklini yönetebilirsiniz.